Kanka A gelseniz oradan.
Short'a smoke attırdım lan. Let's go. No, let's go B, let's go.
One short guys. Come come A, A clear guys, A clear.
Yeah, B clear too.
C T out.
Guys, A clear, A clear.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Aynı senaryo oldu. Bak.
Yok
Et, etrafımda dolaşıyor.
Fesubhanallah.
Ne oldu, bekliyor mu?
Tövbe estağfurullah kardeşimsin bak. Adam burada bekliyor moruk, Kafayı yersin ya.
Orada.
Ama koştum gerçi. Oğlum B A boştu lan Batu.
Tamam oğlum. Dönüyorduk.
İyi dönüyorsun ha kanka.
Dönüyorduk oğlum yani. Sen ölme, sen alırdık eli.
Oğlum bu A'daki niye açılmıyor kanka?
Tertemiz.
<laughs> So funny ya.
Dur.
Right side.
Close right. Below.
Oğlum bana pikti. iki lan.
Three B. Go back, go back.
iki iki iki. I see two. iki gördüm kanka. Sova ve Sage.
Spike B'de düştü.
Ne oldu biliyor musun? Killjoy'a geri çık diyorum. Gidiyor alarm botu atıyor. Bakayım. O...
Kanka T Discord'dan konuşsana oğlum.
Bir daha konuşamam, uzun gel.
<laughs>
Son otuz saniye.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Bir düşman kaldı.
Aldı mı lan?
Tek tabanca.
Nice man.
Three A. Just one B.
Ya Phantom kanka, şu Phantom'u kaldırsınlar.
Peki.
Yakın abi, Batu yakın. Yakında bir yerdeydi.
Görüş sağlıyorum.
Killjoy kanka her el burada bekleyip o wall'u kırmazsa, tamam mı? Biz bu maçı yenemeyiz kanka.
Omen short.
Two was A. One jet.
Ya mermi olsa onu da vuracağım ya. Der down mid, down mid.
Ayakta kalan son oyuncu.
Minus fifty.
Guys, can you go five A fast? Omen is playing A. He's alone.
Close.
Evet, elbow.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka adamlar.
Spike A'da düştü.
Fişi çekildi.
Bu neydi kanka şimdi? Aynen John, aynen.
Etti mi üç? Spike bende.
Ben de armorsuz vandal vardı ya. <laughs> Jet'e bak. <laughs> Biz yarraymışız kanka. Jet'in yaptığını gördün mü?
Hmm.
Bıçakları duvara attı. <laughs> Ananı sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanks. Kanks.
Kral.
Buraya nasıl gireceğiz ki kanka amına koyayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Killjoy senin mikrofon var mı?
Var kanka.
Güzel kanka.
<laughs>
Ne?
Liga vardı şu an ya. Ne oğlum bu? Bizim takımda dört Türk var. Karşıda beş
Evet.
Buraya insta ult açacağım.
Türk var. Ne am İstanbul sunucusu mu oynuyoruz amına koyayım?
Mikrofona da basmıyorlar. <laughs> Mikrofonu da basmıyor kanka.
Aa, kafayı yersin amına koyayım.
Duydun mu hiç sesini?
Ben kimse konuşmuyor ki şu an takımda.
Garden'da var, beni arıyorlar Heaven'da.
Av başladı.
Say az A M mi? Anasını.
Biz bana
Bir düşman kaldı.
Heaven olabilir.
Evan olabilir.
Ne yapıyorsunuz kanka beş tane garden?
Ben öldükten sonra Evan olabilir kanka aynen. Kanka tilt oluyorum bak.
Yok merak ettim. Garden'da ne yapılıyor kanka?
Ne yapayım kanka, adam gardına koşuyor, arkasından gardına gitti bak.
Diz çökme sırası.
Ne yaptığımızı bilmiyoruz ki.
Drone çıkar. A short olur.
Spike bende.
Onu one B I think yeah.
Bir smoke.
C T'de C T'de jet var.
Bir saniye bekle, A P'm geliyor smoke.
Attım ben, attım go go. Jet C T.
Bir düşman kaldı.
O da A P kanka, beş A P mi oynuyor bunlar, ne yapıyor? City'de kanka A P'si.
Kap.
Yakıştı.
İkisi de B'de.
Biri midde biri B'de. Aslan biri midde biri B'de.
Ayakta kalan son
Moment'a bir baksana kanka çocuğun. Low H P Soa. Sen vurdum.
Sobalova seksen.
Düşman kaldı.
Helal.
O da orada. Tara lan.
Helal.
Inside.
Aynen.
Market.
C T.
beş kişi oynuyor ya.
B side'ı vurdum.
beş kişi B, B, B.
Sova'yı vurdum, side yoksa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir market bir C T.
Killjoy.
Nereye gitsek dört kişi oradalar kanka, ben anlamıyorum ki ya.
Hayır kanka, Killjoy niye götümden çıkıyor da solumdan çıkmıyor kanka?
Delay var mı senin yanında?
De delay var da kanka. Killjoy yaptı hareket de amına koyayım. Benle sola geçiyor kanka. O sol soldan çıkacak tamam. Sağdan çıkıyorum. Çıkmıyor, geliyor arkamdan çıkıyor. What the fuck amına koyayım.
Oğlum Sova'yla bak, Sova'yla Sage B tutuyor ya. Zaten ikisi kale yapar B'yi.
Taraf değiştiriliyor.
Ama ne zaman gitsek Jett'le Reyna de orada. Ben anlamıyorum kanka. Garip. B zaten kanka Sova ve Sage bildiğin ka- burası kale a**ına koyayım.
Orada.
Ama nedense adamlar dört B'de sürekli a**ına. Very interesting personality ya. Batu burada iki vurur kardeşim. Adam o fikalde otuzu bırakır bunlar. Bunları dediğim şey. Şeylere yani. <laughs> E U takımlarına a**ına. Bunlar nereden çıktı amına koyayım? A droning.
A drone.
Arkalıyorum beyler, öylesene smoke'la.
Four, four, four hepsi hepsi. B elektrik yüz.
Spike A'da düştü.
Ölme ölme, geldim, ölme ölme.
Omen dinkli. A Amre bunlar.
Nice elektrik. Nice.
Düzeleceğiz inşallah be.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Sen bu videoyu biliyor musun Batu?
Biliyorum kanka.
Sü hesabı diye nasıl bağırıyor ama.
Adam üç senedir dört senedir öyle bağırıyor oğlum.
<laughs> Değil mi?
Her attığı golden sonra.
Yeni kapı diyor kanka. Ne demek lan bu su? Anlamı ne moruk?
Bilmem kanka. Gol galiba yanlış bilmiyorsam. Ya da başka bir şey de olabilir, bilmiyorum.
Top mid biri.
Both top mid.
Top.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Mucha gracias sepustel su hesabı misali.
Yes demekmiş lan.
Evet demekmiş kanka.
Evet mi? Aynen.
Evet diye bağırdığını düşünsene kanka.
Running short.
Iy, one top mid.
Short gir.
Ya. Batu bir tane top mid kanka. Market oynuyor aynen.
B oynuyorlar ya. Airplane.
B giriyor. Giriyor. iki iki giriyor.
Ya duydum da sola geçmiş.
Kanka bizim Jett ne yapıyor oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, bizim Jett var ya kanka, bizim maçın amına koydu ya.
Oğlum bu jet, jet'i tek lafım ne biliyor musunuz beyler?
Yerleştirildi.
Siz nasıl vuramadınız kanka? Size mi bakıyorlar?
Kanka açıldık. Yo bakmadı, biri dön, birini vurduk, biri döndü vurdu. Omen trade alamadı. Phantom kanka, ace atıyorum yüz kırk yiyor. Ölmüyor ki. Vandal olsa oraya almıştık. Diyor kanka.
Short geldi.
Bir düşman kaldı.
Nice bro.
Helal lan bu.
B arkası bir tane.
Böcek.
Biri burada Batu.
Ne görecekler ki?
O silah verdi mi ona harbiden?
Verdi kanka.
Böcek. Üç can.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Helal. Amen'e dikkat.
Buraya girmedi. Ben B'yi aldım.
Tamam tamam ben yerimi değiştirdim.
Flash'ı koyacağım, atlayacağız kanka. Bekle slow'u.
Tamam.
Ne görecekler?
Yeşil yeşil.
Şurada.
Helal.
Nice oğlum.
bin dokuz yüz yirmi geldi lan Batucuğun. At kanka duvar arkasını.
Öyle bana bana bana.
Flash'ı kıramadım kanka. Flash kırıldı diye flash'ı bırak.
Smoke attım be.
Ya kanka ya. Oğlum kırıldı sandım flash. B B beyler, B B B.
A B P
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Helal lan oğlum sana.
Tuz.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
seksen vurdum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Helal lan bu.
Helal.
Nice.
Nice nice.
Harbi important round ha.
Sar. Bir tane daha var.
Direnme.
Bir B-Link vardı.
iki A main.
Biri B-Link'teydi, B-Link'teydi.
Kim o?
Bilmiyorum.
iki daha main.
Sana döndüler yani.
Taret'in main'i görüyor musun? Main çıkış.
Görüyor kanka görüyor.
Aslan biri daha burada. Sana geliyor.
Spike ortada düştü.
Geç hadi.
Bu biri B L
Bir düşman kaldı.
B L bir size.
Evet.
Nice.
Eyvallah kanka. Bu oyun makarası kanka bin dokuz yüz yirmi değil mi Batu?
Evet kanka.
Harbi makarası bin dokuz yüz yirmi amına.
Bunu Riot, Riot, Riot direkt söylüyor. En iyi ayar diyor.
Zafer hayat.
bin dokuz yüz yirmi diyor kanka oyun. Oyunun onun üzerine kurulmuş.
Sağ sol var mı?
Az olabilir.
Bakacağım. Solda.
Helal. Bir tane daha var şu an.
Izdıraba gerek.
Short biri.
A smoke attı Taret'in. A girdi, A girdi.
Girdi.
İşim bitti.
Oyun A kanka Batu.
Gözlerini kapatalım.
Heaven pushlamış olabilir.
Nice lan.
Default default da kanka, default da.
Bravo.
Ne diyorsun ya sen?
Ne diyorsun sen ya mı diyorsun bu işe peki?
<laughs> Bedava maç.
<laughs> Bir maç çektim abi. Dedim ama City'de alırız diye ya. Drone'u mu cancel'ladı?
Market giriyor.
Mid koşuyor market.
Mid.
Bende oyun, bende, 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 bende.
koşuyor.
A pushladım boş ar.
Bitti. Bir düşman kaldı.
Oğlum şeyde.
Main main. A P alabiliyor musun main solda?
Ben görmedim. Teksin abi B'de kanks.
Tamam.
A var.
Let's play.
Kanka H S yiyor ölmüyor. İşte saçmalık ama.
Ben öldüm.
Ultim var benim.
Harbi saçmalık. H S atıyorum ölmüyor.
Basacağım ultiyi.
Sovan da var kanka. Kıramadı ha. Kırdı herhalde.
Niye ultiyi bana doğru attı?
Sana mı geldi?
Bana attı oğlum ya.
<laughs>
Kalan son
<laughs> Adam ultiyi bana attı amına. Kır
Bakan yok ya.
Kıracağım lan ben.
Oynamıyor kanka. One mid, mid. Only one mid.
Bak B dönüyor adamın.
One more mid.
Dikkat et, şuraya gelmiş olabilir şuralara.
Gözlerini kapatalım.
Top.
Çekilin yolumdan.
Ölüler de zannediyor ki diriler her gün helva yiyor. Ben de buna tutuluyorum.
Short yürüyor.
Tam kafadan. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum onu da vur, belki alırdınız.
İki site var şu an.
Spike yerleştirildi.
Aha. Bir an round tutuldu. Bir
Bir Underhaven. Diğeri de
Eksi yüz.
Beşli bela.
Elektrik var galiba.
Yok.
Ben öldüm.
Spike A'da düştü.
Vallahi burada moruk şaşırtmıyorlar ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bilmiyorum ya. Slow falan geliyor. Side'a giriyorum, slow geliyor Batu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerleştirildi.
Git öl demişsin ya.
Ne görecekler?
Belli var.
Gözlerini kapatalım.
Kanka ben ne bekliyorum?
Saldıranlar kazandı.
Short'tayım, adamlar A'da gidip tek tek ölüyor ya.
Ya, Nasal boş ver ya.
Ah, Türklerle oynanmıyor bu oyun ya.
Bugün bütün maçlarım öyle.
Kur'an çarpsın.
Bugün beş maçımda böyleydi kanka.
Garip.
Daha fazla danamayacağımı düşünüyorum. Cidden.
Eline koluna sağlık kanks. Oğlum bizim takım da full Türkmüş.
Senin de kanka. Evet.
E niye kimse konuşmadı? Ben mi duymadım oğlum?
Kill, Killjoy'un basası yokmuş kanka mikrofona.
Bu maçtan puan kırmaması lazım. <laughs> Aynen kanks. Öpüyorum seni Batum.
Allah aman canım.
Dikkat et kanka.